Doğum haritanız sadece Güneş burcunuzdan ibaret değil. Peki, gizli burcunuz ne anlatıyor? Aslında astrolojide Güneş burcu kim olduğumuzun sadece bir parçası. Karakterimizin derinliklerine inmek, motivasyonlarımızı ve tepkilerimizi anlamak için farklı burçlar var. Bunlardan en önemlileri Ay burcu, yükselen burç ve Venüs burcu. Ay burcu, duygusal dünyamızı, iç tepkilerimizi ve ihtiyaçlarımızı temsil eder. Güneş burcu dış dünyaya nasıl göründüğümüzü gösterirken, Ay burcu evde, sevdiklerimizle ve kendimizle nasıl davrandığımızı anlatır. Mesela Güneş burcunuz dışa dönük ve enerjik olsa bile Ay burcunuz çekingen ve hassas olabilir. Bu durumda kalabalıklar içinde ışıldarken yalnız kalmaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Yükselen burç, yani doğuş anındaki gökyüzünün doğu ufkunun üzerinde yükselen burç, dış görünüşümüzü, ilk izlenimimizi ve dünyaya karşı duruşumuzu belirler. İnsanlar sizi ilk gördüğünüzde hangi enerjiye sahipsiniz? Nasıl bir hava yayarsınız? Yükselen burcunuzla ilgilidir. Yükselen burcunuz güneş burcunuzdan farklıysa, insanlar sizi ilk başta farklı algılayabilir. Venüs burcu ise aşk, güzellik, değerler ve keyif aldığımız şeylerle ilgili. Hangi tür insanlara çekildiğimizi, sanata ve estetiğe nasıl yaklaştığımızı, neye değer verdiğimizi Venüs burcumuzda anlarız. Venüs burcunuz ilişkilerimizde aradığımız özellikleri ve hayatımızda güzelliği nasıl yarattığımızı gösterir.
Bunu yarattığımızı gösterir.
Bu üç burçun birleşimi doğum haritamızın temelini oluşturur ve kişiliğimizin çok daha karmaşık ve derin bir resmini çizer. Gizli burçlarınızı keşfetmek, kendinizi daha iyi anlamanın ve hayatınızdaki potansiyeli ortaya çıkarmanın ilk adımıdır. Peki siz, Ay burcunuzun, yükselen burcunuzun ve Venüs burcunuzun hayatınızda nasıl bir rol oynadığını biliyor musunuz? Doğum haritanızın derinliklerini keşfetmek için hangi adımı atardınız?